Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sema Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sema Oyunda kanalında Özgüş T V'nin bug'larını yapacağız. Evet, o zaman ilk bug neymiş bakalım. Ee, galiba ismi sarı yapıyormuş. Evet, o zaman bug'ı yapalım. İlk önce birine tıklıyormuşuz. Tıklayalım. Ronaldo gibi bir şey adı. Birine tıkladım öyle. O zaman şu kalp, kalp içinde bir şey var ya, onunla ev artı tuşuna aynı anda basıyormuşuz. Hadi basıyorum. Yok, ben ilk önce şöyle yapayım. E, çünkü Özgü yapınca şu, var, şu ev vardı. Belki fark eder, bilmiyorum. Uzaktan beri tıklanıyor mu bakayım? Evet. Tamam. <clears throat> O zaman yapmayı deneyelim. Aynı anda basıyoruz. üç, iki, bir. Bastım. Olmadı mı? Olmamış arkadaşlar. Basamamışım. Geri basalım ona. Evet, tekrar deniyoruz. Yine mi yapamadım? Bir dakika, yapamıyorum. Tekrar deniyorum. üç, iki, bir. Heh, yapabildim. Şimdi buradan çıkıyormuşuz. Çıktım. Ee, sonra bir tane eve tıklıyormuş. Tıkladım. Ee, şimdi ise başka bir evle e, şu e, şey yazıyor ya üstünde. Ev, ev sembolü var bir de. Ona aynı anda basıyormuşuz. Bakayım hangi eve basayım. Buna. Basabildim mi? Basabildim herhalde diye düşünüyorum. Yapamamışım. Ne bekliyorduk ki yani? Ay. Şimdi tekrar deniyorum. Yapabildim mi? Yapabilmişim. Tamam. Şöyle öyle yapayım bir. Tamam. Şimdi başka bir eve tıklıyor. Ve böyle. Oldu mu? Oldu da ya. Ya yine olmamış. Bir dakika. Uzaktan bir tıklayabilirim. Tıkladım. Evet, yine yaptım. E bir tane eve tıklıyorum. Yapabilmişimdir inşallah.
Yani olmamış. Yani ben yapamıyorum arkadaşlar. Ben bir tekrar deneyip geleyim. Arkadaşlar bende mi sorun var? Bug'da mı bir sorun var? Anlamadım bir türlü. İki saattir yapıyorum. Tıklayamadım. Tıkladım. Tekrar yapıyorum. E oluyor. Böyle oluyor, tamam. Çıkıyorum. Başka bir eve tıklıyorum. E, şimdi ikisini aynı anda basıyorum. Böyle yapıyorum. Çıkıyorum. Bakıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Bende mi sorun var? Bug'da mı sorun var? E, bu bug olumlu geçmedi. O zaman diğer bug'ımıza geçelim. Evet. Bunun için ilk önce robota ışınlanıyormuşuz. Oradan pizzacıya gidiyormuşuz. Arkadaşlar bu pizza bug'ı. Pizzacı bug'ı. Evet. Bazı bug'ları yapamıyorum. Mesela unicorn'a binmiş. Ama onun iksiri bende yok. Onun için yapamıyorum. Cadılar Bayramı iksiri yok bende. E, buna aldık bunu. Evet, şimdi gidiyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Şabaşla eve gir eve gidiyormuşuz. E, eve şöyle gitsem illa. Tamam. Ay az kalsın dediği tarafa gidiyordum. Ay donuyor ya. Arkadaşlar ben buraları hızlandıracağım için zaten e, böyle yavaş gözükmeyecek. Evet, gidiyoruz. Benim evim neredeymiş? Oradaymış, tamam. Bu arada arkadaşlar Özgün'ün bug'ları serisine devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve gidiyoruz. Ev fark etmez diye düşünüyorum. Ee, bakayım. O zaman içine giriyormuşuz evin. Ha, birine tıklamamız gerekmiş ama evin içinde biri yok. Belki de vardır, bakayım. Ne ara gelecekler ki? Bakayım biri var mı? Hey, biri olsun ya. Hadi biri olsun burada. Tabii ki de yok. E, onun için ne yapıyorum? Çıkıyorum, birine tıklıyorum, geri geliyorum. Allah. Bakalım biri, birini de bulamam şimdi. Süre bitecek. Hey, biri var mı? Bakalım. Öf ya. Hiç kimse de yok. Nereye gittiniz acaba? E, biri var olmaz mı? Bir dakika. Ha, biri var. Hatta iki var. Üç var. Tamam, tıkladım birine. Ay süre bitiyor. Aha donuyor. Nerede benim ev? elli iki saniye, elli bir, elli bir, kırk dokuz, kırk sekiz, on yapacağım. kırk beş, kırk dört, kırk üç. Hayır yapacağım. Şimdi eve de bin saat girer ya. Oo, otuz saniye kaldı. Yapacağımı düşünmüyorum.
Ee, hadi bir an önce değil mi? Ha, tamam. Buna tıklıyoruz hemen. Tıkladım sana. Ee, tıklayabildim mi? Tamam. Çıkalım buradan. Ne yapıyormuşuz? Ev işaretini, e, evden çık. Ev, ev işareti yok. Ev işareti yok. Ha, varmış. E, ev işaretine tıkladım. Ev işaretine tıkladım. Evden çıkacakmışım. Allah, ben neden bir yerlere tıklıyorum? Çık evden. E, pantolon yerine gir, görevden çık. Görev bitti zaten. Görevden çıkma ya. Bitme bak. Saniye bitme sakın. Sakın saniye bitme. Saniye sakın bitme. Saniye sakın bitme. Ah, devam et yaptım. Çık. Çıktım. Çıkamadım mı? Oo. Ha, olmuş. Neredeyim ben? Burası neresi? Ay takıldım. Oha. Aa, cennet cehennem arası. Dur, cennette miyiz biz? Orada mavilik olduğuna göre mavi ağaç var. Acaba biz cennette miyiz, cehennemde miyiz? Bakın robot ışınlanamıyorum. Evden çıkayım o zaman. Allah. Bir tane petimi çıkartmam lazım. Bu ne? Dur. Bir tane petim lazım bana. Hangisini çıkartsam? Bakalım. O şanslı kim? Bakalım bakalım bakalım. Sultan Papağanı. Yok, bu konuşmuyor. Ee, kim çıkartsam? Ee, Mira'yı çıkartayım. Mira nerede? Mira neredesin? Mira nerede bu arada? Ben Mira'yı nereye koydum? Mira nerede? Mira. Mira'yı bulamıyorum. Ha, oradaymış. Ay, hayali çıkarttım yanlışlıkla. Mira merhaba. Merhaba. Bakar mısın olduğumuz yere?
Oo, neresi burası?
Ben onu soruyorum sana. Neresi burası? Ay.
Sen nasıl geldin ki buraya?
Buraya mı bug yaptım, böyle bir şey oldu. Cennet cehennem arası gibi bir şey. Bu ne? Aa, hava kararıyor. Biz galiba cehennem tarafındayız. Yo. <clears throat> Mira.
Efendim?
Ee, videoyu kapatacağım. Bay bay de.
Aa, video mu çekiyordun?
Evet, hadi sen de.
Bay bay.
Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Ben neden bu kadar acele ettim ben de bilmiyorum.